Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Doblocu Gökay. Bugün Albea'mıza güzel bir abimiz, esnaf abimiz müşteri oldu. Onunla ilgili dedik bir video çekelim. Araba nasıl alınır, nasıl satılır. Abimizden de bir tüyolarımızı almış olalım hem. Ee, biz de ona bir araba satmış olalım. Şimdi dedi ki bu arabanın rakamı uygun. Neden uygun? En dip rakam. Hakikaten sahibine baktığınızda yirmi dokuz yedi yüz ellilerde işte yirmi sekiz dokuz yüz ellilerden falan filan sarıları var. Yani onlar da Albea tabii ki, onları da çöpe atacak değiliz ama şimdi bir, bir baktığında direkt olarak sarı araba almak var. Gri boyanmış araba almak var. Arabamızın boyası da cillop gibi bir araba. Hani boya değil. Arabamız da on numara bir araba değil. İstediğimiz para da ona göre. Şimdi otuz beş liraya vardır. bir üç dizel çiçek gibi iki bin on iki bin on iki Albea'lar. Ee, dediğim gibi otuz beş lira da isteyen var. kırk lira da isteyen var. Bunlar da taksi çıkması. Şimdi adam beni arıyor diyor hem otuz lira istiyorsun hem araban taksi çıkması. Yapacak bir şey yok yani şimdi araba taksi çıkması. Biz yalan mı konuşalım, söylemeyelim mi, başka bir şey mi anlatalım? Araba bu. Arabada diyorum şu eksik, kliması çalışmıyor, örnek veriyorum. Aa diyor kliması çalışmıyor, sen bu parayı istiyorsun. Abi gözünü seveyim şimdi. Diğer arabaların hepsi dört dörtlük değil. Albea'ların yüzde doksanında kliması çalışmaz yani kimse bu arabaya klima yaptırmaz kolay kolay. Çalışan klima da öyle amşam bir e, şey vermez, randıman vermez zaten. E, Özgür abimizi de alalım videoya. Özgür abi hoş geldin.
Merhaba kardeşim.
Korona var abi şimdi bizi linç edecekler ama biz yani esnaf adamız, tokalaşmadan olmaz bu iş.
Bir şey olmaz ya. Sıkıntı yok. Ya bugün ee,
Bu arada Özgür abi e, çok büyük galericidir yani öyle ahım şahım bir galericidir. Söyleyeyim en baştan şimdi e, bakmayın böyle güler yüzüne, çok pis mal öldürür. <laughs> Alırken böyle süper masraf çıkarır, satarken.
arkadaşlar ee, Gökay kardeşimle Gökay kardeşimle telefonda konuştum. E, Palio için pazarlığa geldik. Yani bana araba e, yüz iki yüz lira masraf var dedi. Öyle fazla bir şey yok dedi. Şimdi arabayı inceleyeceğiz. Bakalım arabada e, bizi neler bekliyor.
Abi sen söyle masrafını, ben açıklayayım ne kadar olduğunu.
Yani zaten ben geldim şu an e, şoktayım yani. Resimlerde farklıydı araba, şu an farklı. Zaten gelir misin şöyle bak. Otomatik zaten bunu çekmemiş.
Abi tampon doksan lira abi.
Yani res, resimlerde gözükmüyor bu.
Tamponun sıfırı doksan lira abi. Yan sanayi tampon doksan lira.
Tamam. Mesele o değil. Yani bana da kilometre e, kilometre bir milyonda dedi.
Yani şimdi geldin, geldin arabayı gördün.
Bana kilometre bir milyonda dedi. Şu an kilometre bir milyon yüz seksen bine yüz seksen bin fazla söyledim.
bir milyon yüz seksen beş bin abi.
Eksik söylemiş bana.
<laughs>
Onu da düşeceğiz.
Abi ben
Bir milyon.
Onu da fiyat, onu da fiyatlardan düşeceğiz.
bir milyon demişim, bir milyon yüz seksen bine çıktı araba.
Ee, ekstradan bana kapı boyalı dedi, bu kapı değişmiş.
Abi araba komple boyalı, taksi çıkması zaten.
Ama değişen var bak. Sen bak şimdi.
Abi taksi çıkması yazmam demek arabada boya değişen olduğu manasına gelir.
Bak değişen başka. Ama şimdi bak, şimdi bu değişmiş, bu değişmiş. Sen bana bunları söylesen ben gelmezdim kardeşim.
Ya tamam, kısacası kardeşim.
Bak ben kaç kilometre yoldan geldim.
Abi şimdi ben net olarak ben şöyle söylüyorum yani arayana diyorum ki araba taksi çıkması yani minimum altı değişeni vardır. Zaten arabada değişebilecek e, dokuz tane parça var. Yani altı tane değişenden de diyorum ki garanti tuttururum.
Neyse Gökay'cığım önemli değil. Hadi, e, hadi onları da kabul ediyorum ben.
Hallolmayacak şeyler değil abi.
Onlar da on,
Değişendir adam şimdi ahır kapısı takmamış ki Albea kapısı takmış yine.
onları da kabul ediyorum. Ee, yaklaşır mısın kameraman arkadaş? Bak resimlerde burası da gözükmüyordu. Bak görüyor musun?
Arkadaşım yakından alır mısın? Bunu şimdi takipçiler daha önceki videoda biliyorlar.
Bak yakından alır mısın kadra? Kadraja bak. Bak resmen sarı taksi çıkması etiket yapmışlar. Bu kadar da olmaz.
Abi bu direkte bir film olur.
Abi bak.
Bunu reklamcı da on T L yapıyor.
Abi bu da masraf.
Bu bana ait abi, on T L ama.
Abi iki yüz orası, yüz burası.
Abi yüz iki yüz liralık işler bunlar, hallolur ya.
Abi düşeceğiz onlar o zaman.
Yaptırırız abi, bak kapı kolumuzda boya yok. Kapı kolunu yeni değiştirdim. Sıfır orijinal.
Güzel, o, o güzel.
Yani artılarıyla bakmak lazım abi.
O güzel.
Arabamız muayenesi sıfır.
Şimdi abi ee, her şey güzel. Lastikler de iyi, lastikleri de beğendim. Motoru nasıl? Ee, yüzde kaç çıkıyordu?
Motoru on numara abi. Motoru bana göre yüzde yüz elli beş çıkıyor ama ya abi eksperde şunu da açıklayalım beyler.
Ya eksperde kaç çıkıyor ama? Ee,
Eksperdeki motor performans olayı. Abi sen galerici adamsın şimdi. Bana izah ettirme bu olayı, sen söyle.
ya sen şimdi bana ekspertiz garantisi veriyor musun? Ben bunu ekspertize sokayım mı sokmayayım mı?
Abi bir milyondaki arabanın ne garantisini vereyim ben sana? Ekspertize sokalım abi.
Sokalım.
Ee, şimdi performans olayı şöyle beyler. Ben bir izahatını getireyim. Daha önceki videolarda da açıkladım. Ekspertizde şimdi bu araba benzini doludur. Ee, araba ısınmıştır. Sen daha iyi biliyorsun abi. Hava sıcaktır. Oksijen sensörü güzel çalışır. Ee, örnek veriyorum veya dizel bir arabada birazcık benzin atarsın daha hızlı gider. Yağ yakan araba daha yüksek performans çıkarır. Şimdi bunları hani sen daha iyi biliyorsun abi benden. Ekspertize biz bu arabayı soksak yüzde doksan çıksa bu arabanın motoru iyi olduğu manasına gelmez.
Hı hı.
Araba yağ yakıyordur. Dediğim gibi yüzde yüz de çıkabilir. Ama bu arabanın ben sana söyleyeyim bir teklemesi yok, yağ yakması yok, çalışma sesi düzeni güzel.
Çok güzel konuşun, lafını kesiyorum. Şu an fark ettim. Konuşurken fark ettim. Yaklaşır mısın? Bak. Arabayı kirli bırakmışsın. Bak gerçekten bak burada da kıracağım.
Abi bazı arabalar kirli daha güzel satılır.
Bunda kıracağım. Bak. Bunda kıracağım bak. Kesinlikle bak görüyor musun?
Camımızda çatlak var.
Bu cam kırık. Bunun camı en az beş yüz altı yüz lira bak.
Evet abi bilerek kirli bıraktım.
Bu cam beş yüz altı yüz lira. Yani o plastik gibi yüz iki yüz liralık değil.
Ama abi şeyden bu şekilde geçti muayeneden.
Bilmiyorum artık çıkma cam falan.
Türk Türkiye kabul et, Türk Türkiye kabul ettirmişiz abi biz bu camı.
Abi ama onu ben müşteriye nasıl satayım? Nasıl anlatacağım ben onu? Hadi bak bir milyon dedim, bir milyon yüz seksen çıktı.
Abi abi bir milyonu kabul eden adam yüz sekseni nasıl kabul etmez?
Onu da kabul ediyorum. Boyaları da kabul ediyorum. Ama o camı değiştirmemiz lazım yani onu bir bilmiyorum.
Camı düşeriz abi, senin canın sağ olsun ya. O da ne kadarlık, dört yüz liralık bir işlem ya.
Abi biz buna e, yani şöyle söyleyeyim. Ben arabayı alacağım.
Tamam abi.
Yani fiyat olarak ne konuşmuştuk bununla?
Abi otuz lira dedik. Vallahi kimseye de düşmedim. Şimdi senle ben burada pazarlık etsem bana burada gelip pazarlık etmiş herkes küsecek.
Tamam.
Veya daha sonra aramış da arayıp da pazarlık edenler bana küsecek.
Tamam. Abi şimdi sen onları düşeceksin.
Sen esnafsın abi.
Benim yol masrafım da düş biraz. Hı hı.
Sünnettir abi. Sana abi yüz liralık gaz parası bırakayım. Ee, bir de satışını ben karşılayayım abi.
Evet abi.
yirmi dokuz altı yüz hayırlı uğurlu olsun.
Abi ben yirmi sekiz milyar hayırlı olsun.
Abi anlaşamayız ya. Sen abi ben yolunu yine vereyim abi.
Ya yirmi sekiz hayırlı olsun abi.
Yemeğimizi yiyelim, çayımızı içelim.
yirmi sekiz hayırlı olsun. Ee, bugün hafta sonu noter kapalı. Ee, yarın geleyim aracı alayım. Kaparanı vereyim.
Abi yirmi sekiz anlaşamayız ya. Şimdi yirmi sekiz teklif edenlere inan ki yok dedim. Şu an sahibinden de otuz bin liraya en uygun benim arabam var. yirmi dokuz yedi yüz elli sarıları var.
Kardeşim bak ben de geldim biraz hayal kırıklığına uğradım. Yani neler bekliyordum ne çıktı.
Abi olur bu kadar ya. bir milyondaki arabadan ne çıkabilir ki yani şimdi?
Tamam ne diyorsun abi son?
Hani Mercedes gösterip Maserati gösterip Albea'ya satmıyoruz ki güzel abi.
Ya yok şimdi arkadaşlar ben de mesela buraya gelirken e, iyi niyetlerle geldim ama arabayı kirli bırakmış arkadaşımız.
Abi artılarıyla bak şimdi ama yani arabamız muayenesi sıfır, dört lastik iyi durumda, motoru yüreğini güzel, şanzımanında atma ötme yok.
Hı hı. Tamam ne diyorsun fiyat abi son?
Bir çuval cıvata abi.
Son bir fiyat söyle ben hemen kaparanı vereyim.
Abi yirmi dokuz beş yüz hayırlı olsun.
yirmi dokuz yeni hayırlı olsun abi.
yirmi dokuz hayırlı olsun abi.
Abi şimdi bana maliyeti de düşük bir rakam.
Kaporanı hemen çıkartayım.
Şimdi ben arkadaşlara da açıkladım.
Abi üçe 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 beşe bakma.
Herkes biliyor. üçe beşe bakmak değil abi.
üçe beşe bakma biz.
Bu da ekmek paramız bizim ya.
yirmi dokuz hayırlı olsun mu kardeşim?
Abi beş yüz lira az para değil benim için ya.
yirmi dokuz hayırlaşalım.
Vallahi abi seni de kırmak istemiyorum ama.
Kaporanı vereyim.
Yani şimdi Özgür abi seni kırmak istemem ama
Kardeşim bak biz de o kadar yol geldik. Biz de kırma yani. Bize de ekmek bırak. Yani biz de masraf yapacağız.
hayırlı olsun diyelim abi. Seni kırmayayım.
Tamam, ben de senin kaporanı veriyorum.
Abi yirmi lira kapora olmaz, gözünü seveyim ya.
Abi üzerimde nakit yok. Ya ben zaten aldım, tamam, sıkıntı yok. yirmi lira.
Yok abi, senin sözün tamamdır benim için. yirmi lira kapora olmaz.
Olmaz mı?
Senin sözün abi benim için kaporadır.
Yani hesap numaram, hangi hesap numarası var sende?
Abi hiç sıkıntı değil. Senin sözün benim için senettir abi.
Tamam, sıkıntı yok. O zaman e, yarın sabahtan ben buradayım.
Arabamız bu. Olur abi.
Araba benimdir.
Tamam abi.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın abi.
Allah utandırmasın.
İnşallah seninle gelip bir gün dükkanda çayını içeriz. Yine bir videomuzu çekeriz.
İnşallah inşallah bekleriz. Ee, aracımız e, hayırlı olsun. E, hanemizi aldık.
Zenge Motor'sa Özgür abimize hayırlı olsun. Ee, inşallah Özgür abinin dükkanında da güzel bir video gelecek. Güzel, tezgahındaki güzel arabalarla. Ee, kendi yerinde de biz bir ağırlar inşallah Özgür abi.
İnşallah inşallah seni misafir edeceğiz.
Onda bir sözünü alalım. Oradan da beş yüzümüzü çıkarız inşallah.
Gel bir gün yemeğimizi sen beş yüzün fazlasını çıkarsın, sıkıntı yapma.
İnşallah. Belki de Özgür abiden bir araba da alırız. Belli olmaz. Şimdi ufak tefek bir araba gelir.
Kısmet.
Özgür abi biraz daha yüksek çalışıyor.
Hı hı.
Bize bir ekmek paslar. Ondan da bir araba almış oluruz.
Takastan araba araba geldim, ben sana direkt veririm kardeşim. Ben üçe beşe bakmam.
Özgür abiden de alırız bir araba.
Yani bunu da arkadaşıma alıyorum. Arkadaşım çok istedi. Ee, ona göndereceğim direkt.
Abi şimdi yani iki bin altı model bu paraya araba yok ya.
Yani biz de bunun
Ben Kartal sattım, Doğan sattım yirmi dört yirmi beş liralara.
doğru diyorsun ya. Ben de zaten arabayı arkadaş görmüş, beğenmiş.
Bir çuval civatadır abi, eşek niyetine binecek.
Arabayı görmüş, beğenmiş. Ben zaten ona otuz dörde sattım.
Öyle mi? Onu söylemeseydin abi keşke.
Kaporasını da aldım.
Vallahi ben, ben burada aldığım rakamları söylüyorum, çok linç yiyorum. Şimdi diyecekler ki oturduğun yerden aldım parayı şöyle böyle dört lira beş lira para kazanmak böyle kolay mı?
Vallahi otuz dörde sattım. otuz dörde kadar sattım.
Kolay da değil yani, sen bir izah et abi, galericilik nasıl yapılır? Bu paraları kazanmak kolay mı?
Vallahi paralar kazanmak kolay değil.
Giderimiz nasıl var?
Giderler aşırı derece. Yani biz de istiyoruz şu an piyasa düşsün. Biz istiyoruz ki şu an sat, elimizdeki yüz milyarlık araba elli milyar olsun.
Düşsün değil mi abi?
Yani tabii daha çok olsun ama bugün
Ki daha çok araba satalım. Ama yazacaklar abi şimdi, diyecekler o kadar pazarlık ettim beş yüz lira için beş lira cebine koydum falan.
abi taş mı yiyelim?
Yani abi ticarettir bu.
Taş mı yiyelim?
Şimdi senin o müşterin var, benim yok. Benim olsa
Bu dükkanın bir sürü gideri var abi. Ben rakamlarla konuşmak istemiyorum. Yani rakamlar çok yüksek.
örnek veriyorum abi, aylık ortalama bir dükkanın gideri,
Abi yanımda zaten benim dört tane eleman çalışıyor zaten benim yanımda.
sadece maaşları söyle abi. Ne kadar giderim var?
Ya zaten on dört on beş milyar onların maaşına gidiyor, yemeğine gidiyor, öyle düşün.
Kiran var, yemeğin var.
Tabii canım, tabii.
Bunun aldığı, sattısı, vergisi, satışı var.
Hı hı, öyle.
Değil mi abi? Şimdi sallıyor herkes yani, galericiler şöyle böyle de. Bununla ilgili seninle bir güzel video yapalım. Güzel de bir açıklaması olsun.
Onun açıklamasını yaparız arkadaşlar, bizi çok iyi anlar yani. Ee, yani kolaysa gelsinler kendileri yapsınlar, buyursunlar, otursunlar iki gün.
Değil mi abi? Onunla ilgili güzel bir video yapalım detaylı.
Sıkıntı yok. Tabii yapalım, sıkıntı yok.
Beyler şimdi Özgür abiyi gönderdik. Özgür abimiz e, galerici bir abimiz. Onunla ilgili inşallah güzel bir video gelecek. Dükkanını tanıtacağız. Albea'mız bir esnaf abimize gitti. O kadar biniciye söyledik. Bak bu paralar araba yok. Şöyle böyle arabada ekmek var. Alsatçı çocuklar çok geldi gitti. Sağ olsun benim böyle e, arkamdan yetişen arkadaşlar. Adam bir tanesi geldi Doğan Seleks'ini satmış yirmi yediye, benden araba yirmi altıya istiyor. Şimdi ben ne diyeyim böyle arkadaşı? Şimdi otuz liraya araba yok diyorum. Hala son ne olur? Sahibinden yüz elli tane son ne olur mesajı geldi. Son ne yaparsın? Şu paramız var olur mu? Bu paramız var olur mu? Adamın bin beş yüz tane ilanı var Letgo'da, araba satmış. Hala diyor ki böbrek hastasıyım. Çoluğumu çocuğumu hastaneye götüreceğim. Abi yok bu para edip rakam yazdık. Ee, abi de kırmadı. Sünneti de e, yerine getirdik. Pazarlığını yaptık, ufak bir sünnet. Arabamız hayırlı olsun Zengin Motors'a. İnşallah orada da güzel bir video gelecek. Like atıp beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz.